Kediciğim, prensim, tatlışkom benim.
Tamam oley.
Uy, sen ne tatlısın.
Ben susamışım.
Sen ne güzelsin. Şu ellerin güzelliğine bak. Üst üste koymuş. İki ayağın arasına kuyruğunu koymuş. Bu ne güzel bir yatış. Uy, canım benim. Bu ne güzel yatış. Onunla konuşunca gözlerini kapatıyor. Beni dinliyor.
Aynen.
Şu güzelliğe bak.
Benim susuzluktan geberiyordu da ondan ilgilendim. Koyuyorum.
Maşallahı var bunun ya. Çok tatlı bu. Yatıyor.
Elim çok doldu da şunları boşaltayım.
Baksana. Beni. Uçum.
Tamam öyle
Anam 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 anam. Anam anam, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Şu tatlılığa bak, şu tatlılığa, şu tatlılığa.
Hemen yerime.
Şu göbüşün güzelliğine bak, göbüşe bak. Göbüşe bak, göbüşe bak. Göbüşe bak, göbüşe bak. Rahatsız oldu. Benden rahatsız oldu. Tamam hadi, tamam hadi sen yat. Tamam prens, tamam.